Evet arkadaşlar, ben Can, bugün sizlerle bir e, Pixel Gun üçte oyundayız arkadaşlar. E, arkadaşlar e, birkaç gündür gelmiyordu. Hatta dün gelmiş miydi bilmiyorum da. Hemen başlayalım. Bugün yanımda Taylan var arkadaşlar. Ve ben kırmızılardan olacağım. İlk turu üç tur olarak sayacağız her zamanki gibi. Bunu artık söylemeyeceğim. Javor iki bin altı o. Bakalım bakalım bakalım. Oha. Tabii ki yine sayacağız derken. Oğlum biri sandım. Sizden biri şerefsiz. Biri var orada, biri var. Hadi. Abi. Yuh. Siz bizimkileri. Oy. Oy bebek. Oy. Hayır abla. Oğlum vur vur vur. Vur şu. Lan. Taner sen öldün mü lan? Lan sen öldün mü? Yo, normal ölmemişsin. Şerefsiz ya. Aha öldü salak. Salaksın gerçekten, salaksın ya. Oğlum sen salaksın yani. Hayır. Abi sana salak derken ben salak oldum. Ben mal oldum ya. Oo! Oha! Oha! Ne vurduk be? Oha! Oğlum! Oğlum öldünüz. Oh my god. Çok iyiyiz lan. Oh my god. Hadi be, bir sıfır. Şaver iki bin altı. Hadi bakayım altı. altı bana saldır altı. Allah kahretmesin, bu bizden değil mi? Oha! İlk, ilk, ilk turun ikinci turundayız arkadaşlar. Bu sefer o ee, Other Players değil mi? Other Players mi? Valla bir sıfır yeniyor. Bakalım neler olacak. Yürüyün abi yürüyün. Bunların çıkacağı yok. Bir basak falan. Lo siz kimin artisti? Oho my god. <laughs> Abi gördüm de. Sen misin? Yok lan, Bahadır diyebilir lan.
Abi. Ya. Ya niye? Abi bunu yapmayın, yapmayın. Beyler şeyini değiştirmiş salak. Tab üç sıfır yapmış. Skinini iyi ki o beni vurmadı. Ya manyaksın oğlum sen, niye vurma yani. Anam. Lan bu Bahadır kim lan? Belki sen beni vurmuşsundur. Orada çünkü siz beni vurmuşsunuz. Oh my god. Oo! Bir bir. One one. Hatta hatta Almancası. <laughs> Oo! Vay şerefsiz, arkanda biri vardı senin. Yok lan, benim arkamdayım. Aa tabii. <laughs> Oğlum sıçtı. Oha. Si hayır. Oğlum ne kadar çabuk gelişiyor her şey ya. Vallahi billahi. Sıçtım ağzına oğlum. Oh my god bebeğim. Çekil oğlum çekil. Ne, neyin kafasındasın işte. Abi bu ne? Pro. Ya <laughs> oldu salak ya. Oha. Abi. iki bir. Vurdun sen beni. Hadi lan gel lan. Oğlum seni bırakmayacağım. Oğlum sen, sen bittin ya. Sen bittin. Hmm, sen tabii sıfır tamam. Abi sen hepsi iyi skin, skinlerini dolduruyorsun o. Selam. <laughs> Salak. Salak. <laughs> Oh my god. Yalnız biri beni vurdu. Biri beni vurdu. Hadi. Hadi. <laughs> İlk turun son turundayız arkadaşlar. Bu sefer o player. Ama oyundan düşebilir, skinini falan değiştirebilir arkadaşlar. Oha. Gerçekten artık oha yani yani gerçekten. Bok. Salak. üç bir diye mi sayalım? üç bir tamam. Sizden birini salak bıçakla, sizden biri bıçakla sniper'cıyı dövmeye çalışıyorlar. Vallahi bazı salaklar öyle yapıyor ya. Vallahi. Vallahi.
Ha, çıkılmıyor değil mi? Nasılmış? Ohoho. Abi vurma artık, yeter yo. Vurdum. <laughs> dört iki. İşte bu. Hayır, sakın. Sakın. Sakın, sakın. Sakın diyeyim sana. Kızlar. <laughs> Sen vurmuşsun. beş iki. Senin eski skini. Abi hayır, sakın düşme. Yürüyün beyler. Sıçacağız ağızlarına. Oğlum böyle ad mı olur lan? Player. Player sen. Oha, birinci adam. Ben üçüncüyüm. Sıçtım ağzına. Abi sizden hep şerefsiz ölmedi, ölmedi ya. Salak. Selam herkese dostlar. Selam. <laughs> altı iki. İyi fark ya. Vallahi iyi fark koydum sana. Sıçacağım artık ağızlarınıza he. Ha oyununuza ya. Oyunu adamlar şeytani bir yapıtta oynuyor. Git lan buradan. Nerede lan o beni vuran? Var ya onu. Arabayı bulsam var ya da saniye bitti işte. Havada havada asılı kaldım. Şimdi ikinci turun ilk turundayız arkadaşlar. İkinci turu iki tur olarak sayacağız galiba. Bilmiyorum, üç tur da olabilir. Ee, şimdi o Lex iki bin dört. Bakalım nasıl bir skin buldun. Oha. Abi bu silah mı var? Genelde bu arada oha. Boşu boşuna bomba fırlattım. Evet, o bomba fırlatan benim. Benim. O benim. Nerede lan o salak? Oha. Yani sen olsan var ya, derdim ki abi sen şu anda Oha! Lan biri Alexi diye biri var. Oğlum beni bildiğin Edge atlayıp duruyor. Hayır sen misin o? Aynen. Niye atladım biliyor musun? Biliyor musun? Selam. Oha! Ya sıçacağım ağzına, yürü git ya. bir sıfır oldu ya. Çağırmıyor. Adamda. Oha! Sizden birini var ya. Oho! Uy! Ne vurdum be. Ya işte bir bir kardeş. Biliyor musun? Kardeşlik. Kardeşlik. Aynen kardeşlik. Hayır. Acı çekiyorum. <laughs> Sıçtım ağzına. Nasılmış lan? Allah. iki iki ya. Salak ya. İkinci turun ilk turu bitti. Şimdi son turundayız. Ee, bu sefer o Bahadır. Bahadır'cığım nasılsın? Bahadır'cığım nasılsın? Ama bunu iki sayı iki sayılığına mı bir sayılığına mı? Tamam, bir sayılığına yapacağız. O bu arada siz vurun beni. O Bahadır arkadaşlar. Şu anda durum iki iki de. Hayır sakın. No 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 no. Abi çok süper vurduk. Ben de seni bir kere vurdum. Sakın sakın sakın. Sakın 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 sakın. Sakın ha.
<laughs> Gecem yemin ederim artık yeter ya. Niye biz böyle olduk ya? Aha, ay sakın. Şerefsiz. üç iki. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Abi yendi yendi bırak. Bırak abi yendin ya. Bırak ya. Bırak ya. Bırak. Uhuhu. Armor'da birisini öyle bir vurdum ki. İşte. Şu anda üç ikiye var ya. Şunu öyle, öyle bir sinirlendim ki var ya. Öyle bir sinirlendim ki. Öyle bir sinirlendim ki var ya. Var ya sıçacağım oğlum ben size. Sıçacağım sıçacağım. Arkadaşlar bölümü de burada bitirelim. Sonuç olarak o beni yendi. Ee, ve iki bir bitti. Şu salağı vuralım da erken vurdu o, bir vurdu. Neyse arkadaşlar şunu vurmak istiyorum ben. Tamam. üç üç. üç üç. Beyler bir dakika. Burayı görmeyin. Vurunca size söyleyeyim. Beyler. Arkadaşlar çok güzel bir şey yaptık. Arkadaşlar ben son anda o salağı vurdum. <laughs> Şu anda off mof diyor. Ama maalesef canım. Ho ho ho! Eğer eğer inanmıyorsanız buradan bakın. Yani yine de üç iki oldu yani. Neyse arkadaşlar bu bölüm de burada böyle bitti. Başka bir Pixel Gun videosunda, başka oyun videosunda, başka cezalı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.